Herkese merhaba arkadaşlar. Vegas Gangstar serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son her zamanki gibi görev yapmıştık. Şimdi de görev yapacağız. Tabi güzel ve heyecanlı görevler gelirse daha iyi oluyor bizim için de. Oyun yüklenirse 2 tane 3 tane nasıl olursa görevler yapacağız. İlk önce hiç gezinmeden haritamızdan gideceğimiz görev yerini işaretleyelim. Şurada bir L var. Onun reklamınızı. Şurada bir L var. Başla diyelim, gidelim oraya. Yükleniyor. Evet. Burası nasıl bir yer ya? AVM mi? Nere bura? Bilardo salonu. Kumarhane nere bura abi? Beleştaş masasına.
Lucky?
That depends.
Sen şanslı mısın?
Are you near us, right?
Değişir paran arkadaş mısın? Evet.
Welcome to the blackjack table.
Oğlum bir kumar oynamadığımız kaldıydı, o da oldu ya.
I'm feeling hot today. Now just let the dealer know you're ready.
Hepsini koy abi, ne bu? Dağıt. Kumar oynamayı <laughs> öğretiyor oyun.
Hit or stay.
Nice.
Karşısı.
18.
Dur.
Don't want to go over 21. Let's stand.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Not bad.
Kazandık. Oye.
Hey, thanks for...
Hey oğlum.
Very nice. Let's head up.
Pokere geçelim. Pokere makinesinden. Ne diyorsun la? Aha. Heh. Video poker. Video poker. Allah'ım. Bu ne lan?
Let's bet the max again. Let's do this.
Max Baş. Dağıt.
Hold on to those queens. Ditch the rest.
Dur dur. Dur dur. Dağıt.
Nice. Two is okay and all, but there's nothing like a three-way.
Oya bebeğim.
Now let's head over to the slot.
Devam et. Slot makinesi. Allah bilir bu ne.
All right, let's take her for a spin.
Pekala, şunu bir çevir. Allah'ım. Bu ne lan?
Let's go all the way again.
Max Baş. Döndür. Anam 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 anam. Aa, pok da çıkabilirdi.
Jackpot. Guess we're just lucky.
3 bar bar bar. Devam et. Ya Rabbim, Super Mario mu oynuyoruz? Ne oynuyoruz belli değil.
That was fun. Let's do it again sometime.
Eğlenceliydi. Yakında tekrarlayalım.
See you around, Jason.
Yakında görüşeceğiz. Görüşürüz bebeğim. Yani bu muydu görev abi? Şehir Las Vegas. Devam et abi.
Fitted for your own
Abi eğer bu görevse yani.
Larry's Togas Atrium.
Görev miydi abi, neydi bu? Tekrar işaretle abi ya. Değişik değişik yerlere getiriyorum bizi. Nereye gidelim bebeğim, nereye gidelim? V'ye gidelim. İçimdeki cihaz. Ona giremiyoruz. Gerisi kumarhane tatil köyü. Tatil köyü.
Off all this week.
Ne diyor? Görev bitmemiş herhalde. Ben oğlum ne yapıyorsun ya? Ya Rabbim ya Resulullah ya.
Paging Greg Sloan.
Çık lan şuradan.
Your fiance.
Gerçek kahraman Başla baba.
I want to have some fun. You in?
Yok lan. İstediğin silahları seç. Hazır. Hadi bakayım. Tam yine cins bir görev, bir kumar oynadık. Olabildiğince çok hedef yok et. Edelim abi, sıkıntı yok. Ama silahımız yok abi. Ne bok yiyeceğiz şimdi? Silah lan. Silah alacağım. Silah verin bana. Nereden? Gel. Silah silah silah. Aha. Uçağım. Heh, şimdi gelin. Şimdi ananızı belleyeceğim sizi. Gel hele gel. Geber la kumarcı pislek. Yavşak. Oğlum silah nasıl silah ya? Oğlum bu nasıl silah lan? Değiştir şunu bir. Sonra niye poktan? Şöyle bir daramalı silah yok mu? Daramalı. Aha. 35.000. Oğlum bu. Şunu almak istiyorum. Aldık. Aldık tamam. Ha, şimdi gelin. Şimdi gelin ananızı belleyeceğim. Şimdi gelin. Oğlum oradan ateş etmesi kolay tabi lan yavşak. Geber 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 geber. Adam 9 canlı anasını satıyor. Al onu. Helal. Al fight. Al.
Bak bak. Polis gelmedi kaldıydı, o da oldu ya. Oğlum ben bak. Bu zamana kadar zor durdum. Bunlarla aha. Seni gidi yavşak. Geber lan. Geber lan. Döv lan şunu, döv lan lan. Geberdim lan polis. Ne bok oluyor lan? Oğlum adam arabaya çıktı. Ya ananızı satayım, mermi bitiyor. Ya bitiyor. Az bir şey kaldı. O araba. Nerede lan bu? Oğlum kimi öldüreceğim lan? Gel lan gel. Gel lan gel. Oğlum bana bak. Bana bak. Tut lan şunu. Uhu. Tabi oradan öyle konuşmak kolay. Buradan ileri çekiyoruz, haberin var mı senin? Lan 50 saniye bitsin artık, gebereceğiz şimdi. Kim kaldı lan? Gel lan gel. Gel. Gel abine gel. Gel koçum benim, acımayacak yavrum. Bebeğim. Çok zavallıyım ben. Sen kendine bak lan. Yavşak. Lan 24 saniye hadi. Lan şunu gebert lan. Geber lan. Yes. Yes adam. Daha bir şey olur.
Doubt you'll ever, ever
Allah'ım 9 8 7 4 3 2 1. Oh yeah.
Not bad.
Fena bir de beğenmiyor ha yavşak. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna basın, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.